Size çok net bir tespitimi söyleyeyim mi? Allah korusun öyle büyük bir deprem yaşayacak olursak hiç öyle yardım gelecek diye beklemeyin. Zaten iletişim de olmayacak. İletişim de kuramayacağız. Altyapının ne kadar berbat olduğunu gördük. Öyle ambulans gelecek mahalle aralarına, itfaiye gelecek filan. Mümkün değil. Ulaşması mümkün değil. Çünkü öyle bir deprem bilinci de yok hiçbirimizde. Herkes hurra sokağa çıkıyor. Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylediğinden ben şunu anlıyorum. Yani biz bunu yapacağız diyor ya. Sizi öldüreceğiz demek istiyor aslında. Arkadaş ben yaşamak istiyorum. Ben yaşamak istiyorum. Benim gibi bu kentte yaşayan on altı milyon insan da yaşamak istiyor. Bundan sonra Türkiye'nin birçok yerinde olacak depremlerde insanlar önce yaşamak istiyorlar. Sizin çılgınca saçma projelerinizle vakit öldürmek istemiyorlar. Yaşamak istiyorlar. Kendileri yaşamak istiyor. Eşi, çocuğu, anası, babası. Biz bunu yapacağız demek sizi öldüreceğiz demekten başka bir şey değil. Bu kadar. Nokta. Zaten hesap da vermiyorlar. Özür de dilemiyorlar. Kabahatlisi biziz de demiyorlar. Öldürüyorsunuz bizi ya. Ya madenlerde ölüyoruz, ya sokakta ölüyoruz, ya da depremde ölüyoruz. Ve bizi öldürmeye devam ediyorsunuz beyler. Ben ölmek istemiyorum. Benim gibi birçok insan da ölmek istemiyor.